Seri filmlerinde yaşanan ikinci film hayal kırıklığını bu filmde bayağı bir hissedeceksin. The Old Guard 2. Filmde yüzyıllar boyunca gizlice insanlığı koruyan 4 ölümsüz savaşçı yeni bir ölümsüzlüğü keşfettikleri sırada gizemli güçleri nedeniyle hedef haline geliyor. Öncelikle biz bu filmi beğenmedik. Çoğu merak edilen şeylere cevap vermek yerine aksiyonla doyurmaya çalışmışlar ama aksiyon sahneleri hem zayıf hem de tekrara düşüyor. Senaryo çok çok kopuk. Hadi artık olsun bir şey diye beklerken film bitiyor diyebilirim. Aynı zamanda hikaye filmin genelinde yerinde sayıyor. Yan karakterlerde fazlasıyla boşluk var. Bazı sahnelerde de karakterlerin motivasyonları havada kalıyor. Charlize Theron'un da oyunculuğuna gelirsek ilk filme göre geride kalmış. Neredeyse tüm sahnelerde mimikleri ve davranışları birbirine çok yakın. Bunu iyi bir yerden söylemiyorum çünkü her sahnenin dinamiği aynı değil. İlk filmin üstünden de 5 sene geçtiğini düşünürsek hikaye girişinin önceki filmden alıntılarının olması gerekiyordu. Bu duruma da değinmemişler ki biz çoktan unutmuştuk ilk filmi. IMDb puanı 5.1 olan bu filmi biz puansız uğurluyoruz. Düşünceleriniz neler? Hadi yorumlarda konuşalım. Cinefrex'i takip etmeyi unutmayın. Daha çok karşılaşacağız.